Herkese bir sorayım. Video oyunu sonuçta. Bugün karakterlerimi değiştirip insanlara yani onda kaç puan veriyorsunuz diye sorabilirim. Bugün öyle bir video olsun. Bakalım bu karaktere kaç puan verecekler. Şuradan birisini bulalım. Ama kız birisini. Kızlar yok mu? Bana kız lazım. Bunu bulalım. Merhaba diyelim. Gitti bile. Böyle yazılı kalsın. Ben şimdi bir tane kız bulup hemen bir sorayım. Şu kıza bir sorabilir miyim? Bakalım Türk mü hamster? Bir tane kız bulmam lazım. Soralım. Soracaktım ama. Bakalım. Bakalım bir şey diyecek mi arkadaşlar? Teşekkürler.
<laughs> Onda 9 verdi arkadaşlar. O zaman şimdi başka bir kişiye soralım. Kız birisini bulalım. Bakalım. Bakalım kız yazalım şuraya. Bugün video. Hadi bakalım, bir kişiyi daha bulmak istiyorum. Hemen bir kişi daha bulalım. Sonra öbür karaktere geçelim. Bir tane kız. Bir tane kız bulmam lazım. Hiç kız yok. Şu kız var da olmaz. Bir tane kız bulmam lazım. O kıza sormuştum. Allah. Karakterime onda karakterime onda kaç puan veriyorsunuz? Bugün teşekkürler. Diyorum şu an videodasın diyorum.
Çok iyi puan verdi. Kaç vermişti? Unuttum. 394. Onda 394 puan verdi. Beğendi. Şimdi karakterimi değiştirip bir daha insanlara sormak istiyorum. Bu benim şimdilik birinci karakterim arkadaşlar. Hemen ikinci karakterime geçelim. İkinci karakterim çok hoşuma gitmedi. Ama bu karakterimi sormak istiyorum arkadaşlar. Yine aynı kişiye sorsam mı? Mesela yine şu kıza sorayım. Yanındaki kıza sorayım. Merhaba. Karakterime onda kaç puan veriyorsunuz? Onda kaç puan? Şöyle gösteriyorum kendime. Böyle benim karakterim arkadaşlar. Ne diyor? Onda 10 mip. Teşekkürler. Arkadaşlar abone olun diyor. Teşekkürler. Hoşça kal diyelim.
Evet arkadaşlar, bu karakterime 10'da 10 verdi. Kız çok tatlış. O zaman başka birisini de soralım ve videom uzatacak mıyım yoksa az mı olsun karar veremedim ama bir tane daha karakterim var, onu da sormak istiyorum ama ilk şu karakterime 3 ya da 2 kişi ya da sorayım. Ondan sonra arkadaşlar öbür karakterime geçeceğim. O zaman ilk birisini bulalım. Kim olabilir? Kim olabilir? Yani böyle. Heh, şu kız. Şu kıza soralım bakalım bir şey diyecek mi? İngiliz bunlar galiba ama şuradan birisi bir Türkçe konuşuyordu ama tanıyor olmuş. Neyse. Ama benim başka birisini de bulmam lazım. Karakter. Soralım. Karakterim teşekkürler.
Teşekkür ettik. <laughs> Evet arkadaşlar. 9, 10. Bu karakterden hem 9 hem 10 puan aldım. Şimdi ne yapsam? Bir tane daha karakterim var ama onu sorsam mı sormasam mı yani karar veremedim ama arkadaşlar soracağım ya. Arkadaşlar o zaman o karakterime geçelim. Bu karakterimi çok fazla beğenmedim ama sorsam mı sormasam mı biraz karar veremedim. Ama sorayım ya. Videodayım şu an. Yani sormam lazım. Kız olan birisini bulmam lazım. O zaman kim? O zaman arkadaşlar hemen birisini bulalım. Evet. Başka kime sorayım? Merhaba diyelim şuna da. İsmi neymiş? Bakalım cevap verecek mi? Vermedi. O zaman başka birisini bulalım. Anam, bu çocuk ne tatlı. <laughs> Çok tatlı. O zaman ona bir merhaba diyelim. Bakalım. Niye hiç kimse konuşmuyor ya? Her neyse. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.